Küp 3 harfli.
Testi.
Testi daha güzel olur. Eski Mısır hükümdarlarının unvanıdır Firavun.
Firavun.
Ruh biliminde takıntı.
Obsesyon.
Nedir efendim?
Obsesyon.
Nedir efendim?
Obsesyon.
Birbirine benzemek.
Benzemek.
800 puan değerinde.
Deniz uçağı.
Deniz uçağı. 1000 puan değerinde. 9700 puan. Çok teşekkür ederiz. Şampiyonların şampiyonları. Unvanınız o efendim. Şampiyonların şampiyonusunuz.
Teşekkür ederiz.
Aranızdan bir kişi şampiyonların şampiyonunun şampiyonu olacak.
Evet.
Söylemesi biraz zor ama insanın içini dolduruyor hakikaten.
Evet.
Gül Hanımcığım, siz zaten güzel bir macera geçirdiniz değil mi?
Evet, geçirdim.
Değil mi?
Evet.
Güzel arkadaşlıklar bile kurdunuz. Şu dünyada en sevdiğim şey. Birlikte yarışıp ondan sonra görüşmeye devam eden insanlar.
Evet.
Sanki böyle bir aile kurmuşuz gibi geliyor. Sanki sevabı bana yazılıyormuş gibi geliyor.
Evet. Evet.
Ama kötü haberler almışız. Öyle mi?
Evet, kötü haber aldık maalesef. Allah'tan rahmet diliyorum anneciğine.
Ebru Hanım.
Ebru Hanım'a da, evet, Ebru Hanım'ın anneciğine. Ebru Hanım'a da sabırlar ihsan etsin.
Efendim buradan biz de saygılarımızı iletiyoruz kendilerine. İnşallah daha güzel günlerde daha güzel haberlerini taşıyabileceğimiz bir platform haline getiririz burayı.
İnşallah. Ben bir şey söylemek istiyorum Ali İhsan Bey. Ben hayatı bir tren seyahatine benzetiyorum. O sırada trenin içinde bir sürü olaylar oluyor. Bazıları görevlerini tamamlayıp iniyorlar trenden. Bir gün biz de ineceğiz. Ama hep trenin içine değil, biraz da dışında olan güzel manzaralara bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Siz benim güzel manzaralarımdan biri oldunuz ekibinizle birlikte.
Ah, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum bu yüzden size.
Bir alkış verin bari. Kendimizi nereye koyacağımızı bilemedik yani. Çok çok teşekkür ediyoruz Gül Hanım.
Yok, değersiniz. Gerçekten programınızda sizde.
Bu ortada bir değer varsa siz ortaya koyuyorsunuz onu da.
Teşekkür ederiz.
Bunun üzerine bir 9800 yakışmaz mı?
İnşallah diyelim.
Haydi sayın öğretmenim, bence başlayalım.
İnşallah İhsan Bey.
Buyurun geliyor ilk dört harfli cevabınızın sorusu. Kayıp, yok olmuş, elden çıkmış anlamları işte bu kadar.
Zayi.
Aynı zamanda yaygın kullanılan bir kadın ismidir. Bakın şöyle sorulmuştur. İstek veya hevesin en kudretli hali.
Arzu.
Bunu da daha genel bir şekilde sorabilirdik efendim. Bir aslında askeri uzmanlık alanındaki bir üstün ehliyet belgesi gibi bir şey bu. Fakat farklı farklı noktalarda hani sivil hayatın içerisinde de karşımıza çıkabilen bir kelime Fransızca kökenlidir.
Evet.
Belli bir noktadan, belli bir daldan yaklaşıp şöyle bir soru hazırladık size.
Hı hı.
Belli bir eğitimden sonra uçak kullanabilecek duruma gelmiş kimselere verilen yeterlik belgesidir.
Pilot bunlar.
Ha, pilotluk nokta noktası denir ona.
Bröve.
Nedir efendim?
Bröve.
Brövedir efendim. 1300 oldu kasa ama dediğim gibi başka dallarda da kullanılıyor bröve kelimesi.
Hı hı.
Uçtu gitti. Yenisi geldi. Bu seferki neredeyse bir ikileme. Kökler aynı fakat ekler farklı.
Tamam.
Bir bakalım. Birbirine geçmiş durumda anlamında bir söz dizisi.
İç içe.
İşte o kadar. Halen ilk yarım dakikanın içerisindeyiz. Siz 4 soruyu bitirdiniz. 6 harfli cevaplara ulaştınız. Bu da kolay sorudur. Bir bakalım. Biraz yalnız dolaylı bir tanımlama. Temizlenmesi için karayollarına atılan, trafikten medet umulan eşya.
Paspas atarlar.
Ne atarlar?
Paspas.
Kesinlikle doğru. Buyurun yeni soru. Eski dilde olumlu, pozitif.
Müspet.
Çok iyi gidiyorsunuz Gül Hanımcığım. Çok iyi gidiyorsunuz. Şöyle zaten dolaylı soru, net tanımlama fark etmiyor sizin için. Zıpır sorularda da aynı başarıyı gösterirsiniz.
İnşallah.
Buyurun. Militarist kemer.
Militarist palaska.
İşte o kadar. 3700. Palaska belki zorlar biraz diye düşünmüştük. Hemen arkasına çok kolay bir soru yerleştirmiştik. Buyurun afiyet olsun. Tertemiz 700 puan kazanın. Onarım efendim.
Tamirat.
İşte o kadar. Şimdi biraz dikkatli olalım.
Tamam.
Zaten buraya kadar çok hızlı bir şekilde geldik.
Hı hı.
Halen ilk dakikanın içerisindeyiz.
Tamam.
3 dakika 13 saniyemiz var.
Tamam.
Uğursuz derler 13'e, dikkate almayın.
Allah korusun. Yok canım.
Dikkate almayın efendim. Şöyle bir soru. Bellek, hafıza torbası, zihin. Hafıza torbası diye sormamızın sebebi ilk anlamı, yani eski anlamı, unutulmuş anlamı hakikaten meşin torba.
Hafıza torbası.
Öyle sorduk yani.
Hafızamızı, anılarımızı biriktiririz.
Zihin, bellek,
Zihin, akıl,
belleğimde yok. Onun belleği geniştir.
onun belleği. Ben harf alabilir miyim bir tane?
Alalım mı bir tane?
Bilemedim.
Aldık. Yumuşak diye geldi.
Bellek,
Mesela işte bizim yarışmadan yola çıkarak kelime belleği.
dima, kelime belleği, kelime hazinesi. Bir harf daha alayım ben Ali İhsan Bey.
Buyurun. Bir tane daha. Sonunda var tatlı bir ek. Hani herhalde dağarcık.
Dağarcık.
İki tane harf aldırdı. Biraz süremiz yedi, bir şey olmaz. 2 dakikadan fazla süremiz var. 5 tanecik soru kaldı elimizde. Rahat rahat cevap veririz her birine. 8 harflidir, tek kelimedir. Sonuna aldığı ekle birlikte 8 harfli olmuştur ve şöyle soruluyor Gül Hanım.
Ek almış.
Evet, pekişmiş, aşırı, çok fazla olan anlamlarında bir söz.
Türkçe.
Yani kökenine girecek olursak doğuya doğru yönelmek gerekir.
Evet, pekişmiş, aşırı, çok fazla olan, mübalağalı gibi.
Hayır, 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 o kadar değil. O kadar değil. Abartılmış.
Pekişmiş, aşırı.
Bir harf alalım mı?
Alalım bir harf.
Alalım. Eki buldunuz zaten. İlk harfi de K harfi.
Çok fazla.
Hani böyle üst üste artık.
Katlanmış, katlı, katlı, katlanmış, katıklı, ay,
Ha gayret. Ha gayret. Güzel başlıyoruz da ortayı toparlayamıyoruz.
katlı, katlı, katkılı,
Katlı ne kadar güzel. 5 harfli olsaydı kabul ederdim de bu 8 harfli.
katılımlı, kat, alalım evet,
Hayır. Bir harf alalım. Aldık bir harf.
kat, merli,
Oh! 1 dakika 9 saniye var.
evet,
2 tane harf alabilecek durumdayız. 4 soru kaldı geriye.
tamam,
Batı kökenlidir. Tek kelimedir.
hı hı,
Zor gibi gözüküyor ama bilinen bir kelimedir.
evet,
Buyurun gelsin. Bir devletin başka bir devlet üzerindeki siyasal üstünlüğüne ve baskısına hegemonya deniyor.
hegemonya,
Bu da Gül Hanım'ı hem de beni çok rahatlatıyor. 3 tanecik soru kaldı. 2 tane harf alabilecek durumdayız. Buyurun efendim, ortak konu yöresel ağız. Gelsin de görelim. Yöresel ağızlarda zibillik de denen bir gereç, atık muhafazası. Ne ola ki bu? İki kelime.
çöp,
Hadi sığdırın.
çöp torbası, çöp kutusu, çöp kutusu.
Bilmiyorum, siz söyleyin. Çöp kutusu 900 puan. 9400. Aşağısını kabul etmem.
İnşallah.
Vallahi etmem. Buyurun gelsin. 53 saniyede var zaten. Rahatız maşallah. Görelim soruyu. Bıkkınlık vermek, bezdirmek, dayanamaz duruma getirmek. Basit.
Gına gelmesi gibi mi?
Tek kelime olsun.
Bıkkınlık vermek falan. Bıktırmak, bezdirmek.
Gelin bir harf alalım.
Evet, hadi alalım.
Hadi güzel yerinden be. Sesli harfle başlıyor. Çok güzel.
Usandırmak.
Usandırmak. Çünkü belki de bu son soruda hiç harf almayacaksınız.
Şimdi hakkım var mı, harf alma hakkım?
Bir tane harf alma hakkınız var.
Tamam, inşallah almam.
O yüzden rahat rahat usandırmakta hadi bir harf alalım dedim size.
Tamam.
Burada çünkü harf alacağınızı düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim.
İnşallah. İnşallah.
Eş anlamlısı da var, açıklaması da var.
Aha.
Sizin de 35 saniyeniz var. Rahat edersiniz Gül Hanım.
Tamam.
Buyurun.
İnandığı, düşündüğü gibi davranmama.
Riyakarlık.
İkiyüzlülük demedim bile. Riyakarlık 1000 puan değerinde, 9300 puan, üzerine 29 saniye yani.
Bu sefer kalkmadım. Geçen sefer kalktım, heyecandan gidiyordum.
Şimdi bir kalkacak gibiydiniz ama.
<laughs> Öyle bir oldu, oturdum ondan sonra.
Çok güzel sonuç. Çok güzel sonuç. Bundan sonrası Gül Hanımcığım ya siz ya Rıfat Bey. Rıfat Bey'e 5 tane harf alma hakkı bıraktınız. 5'ini birden alırsa yarım dakika arttırması gerekiyor. Yapabilir mi?
Kısmet artık.
Kısmet artık Rıfat Bey. Önce Gül Hanım'ı bir alkışlar mısınız? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.